Merhaba sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, Mart ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili Oğlaklar, iki bin on altının Mart ayı önemli bir ay. İki tutulmamız var, bir güneş tutulması, bir de ay tutulması. dokuz Mart'ta on sekiz derece Balık burcunda yeni ay ile beraber bir güneş tutulması meydana geliyor. Güneş tutulmaları yeni başlangıçları, değişimleri destekleyen ve tetikleyen, hayatımızda yeni kapılar açan, kadersel değişimler yaratan gökyüzü olaylarıdır. Ve bu tutulma enerjileri en az altı aylık bir dönem, Eylül ayındaki tutulma döngüsüne kadar yaşamınızda aktif olabilir. Özellikle Mart ayı, Nisan ortaları ve Haziran ayı tutulmanın etkilerini yoğun bir şekilde deneyimleyebilirsiniz. Üçüncü ev tutulması her şeyden önce iletişimin yaşamınızda biraz daha gündemde olacağı bir dönem. Genç oğlaklar eğitim konularında önemli dönüşümler yaşayabilirler. Sınavlarla ilgili gelişmeler hızlanabilir, eğitimle ilgili bazı amaçlarına ulaşabilirler, girişimler söz konusu olabilir. Daha orta yaştaki olgun e, oğlaklar iş anlaşmaları, iş sözleşmeleri, girişimler e, gündemde olabilir. Bunun yanı sıra e, seyahat evidir ve e, özellikle bu yaz aylarında çok daha fazla seyahat yapabileceğinizi, kısa veya uzun seyahatlere çıkabileceğinizi söyleyebiliriz sevgili oğlaklar. Yakın çevreniz, akrabalarınız ve kardeşlerinizle de ilgili önemli kadersel durumlar gündemde olabilir. Zaman zaman kardeşlerle ilgili bazı sorumluluklar alabilirsiniz. Zaman zaman bazı yakınlarınızın biraz zorlandığını veya onların hayatlarında bazı problemler olduğunu da hissedebilirsiniz bu dönemde. Ee, özellikle e, önümüzdeki süreçte Mayıs ve Haziran aylarında biraz bunu daha fazla deneyimleyebilirsiniz. Ama bunların hepsi bir şekilde sizi biraz daha olgunlaştıracak, biraz daha yaşama bakışınızı, hayat görüşünüzü şekillendirecek sevgili oğlaklar. Evet, beş Mart'ta Merkür Balık burcuna geçiyor. Zihinsel yaratıcılığınız oldukça güçlenecek. Hayal gücünüz çok kuvvetli. Lütfen sezgilerinizden ve hayal gücünüzden yararlanmaya çalışın. altı Mart'ta Mars Yay'a geçiyor. Mars Yay burcunda on ikinci evinizde olacak. Aslında Mars Yay burcunda uzun süreli bir etki oluşturacak bu yıl. Çünkü on sekiz Nisan'da retroya başlıyor. Daha sonra Akrep burcuna doğru bir gerilemesi var ve e, retronun bitiminde tekrar ileri dönecek ve yaz sonuna kadar aslında Mars'ın etkilerini hissedeceğiz. Özellikle Yay burcunda. E, on ikinci evdeki bir Mars'a zaman zaman dikkat etmek gerekir. Çünkü burada hesapta olmayan bazı gizli düşmanlıklarla karşılaşabilirsiniz.
Enerji düşüklüğü olabilir. Ee, özellikle biraz önce de bahsettiğim yakın çevrenizle ilgili konularda komşular, kardeşler, akrabalar, onlarla ilgili konularda bazı mücadeleler, bazı zorluklarla da dönem dönem bu yıl karşılaşabilirsiniz. Evet, ee, ve on iki Mart'ta Venüs Balık burcuna geçecek. Bu oldukça güzel. Özellikle e, size keyifli bazı geziler, seyahatler yapma imkanı verebilir. Venüs burada yaratıcılığınızı oldukça yükseltecek ve özellikle çevrenizdeki, yakın çevrenizdeki bayanlardan daha fazla destek alabileceğiniz, e, akrabalar ve kardeşlerle sosyal paylaşımlarınızın biraz güçlenebileceği bir dönem. yirmi iki Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiyor ve e, ilkbahar mevsimi de başlayacak. E, ve sizin için biraz daha ailevi konular öne çıkacak. Özellikle Merkür'ün de Koç burcuna geçmesiyle beraber aile, ebeveynler, e, yuvayla ilgili bazı sorumluluklar ay sonuna doğru etkinleşmeye başlayabilir. yirmi üç Mart'ta üç derece Terazi burcunda dolunayla beraber ay tutulması var. Bu kariyer evinizde meydana geliyor. Yaşamdaki amaçlarınız, hedefleriniz, kariyeriniz, geleceğiniz, genel olarak görev ve amaç, sorumluluklarınızla ilgili bazı önemli dönüşümler olabilir. Kararlar verebilirsiniz. E, iş ve kariyerinizle de ilgili önemli dönüşümler gündemde olabilir bu tutulma enerjileriyle beraber. Ve ayın sonunda lütfen otuz ve otuz bir Mart'ta ev içerisinde, aile içerisinde ilişkilere biraz dikkat edin. E, bugünlerde ebeveynlerle ilişkilerde ani gerilimler oluşabilir ve ev içerisinde kullandığınız elektrikli, elektronik araç gereçler, e, özellikle onlarla da ilgili bazı zararlar oluşabilir, küçük kazalarda da karşılaşabilirsiniz. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor sevgili oğlaklar. Mutlu ve başarılı bir ay diliyorum. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.